Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Hatay'ın meşhur yemeklerinden patatesli köfte Arap kebabı yapıyoruz. Öncelikle Arap kebabımızı hazırlıyoruz. 2 orta boy soğanımızı ince ince doğruyoruz. Tavamızın içine alıp yarım çay bardağı zeytinyağı ekleyip ocağın altını açıp pişirmeye başlıyoruz. Soğanlarım pişti. Üzerine 300 gram kıymamı ekliyorum. Orta yağlı bir kıyma. İyice karıştırıyorum. Topaklanma olmasın diye sürekli karıştırdım. Ocağın altını kıstım. Bir adet orta boy domatesimin kabuklarını soydum. Küp küp doğradım. Onu da ekledim içerisine. Etim tamamen suyunu çektikten sonra domatesimi ekliyorum. Daha sonra bir yemek kaşığı domates salçasını ekledim. Yarım su bardağı su. Tüm malzemeyi güzelce karıştırdım. Bir tatlı kaşığı tuz ve yaklaşık bir çay kaşığı karabiberi de ekliyorum. Karıştırıyorum. Arap kebabım hazır. Bir kenara soğuması için alıyorum. Patatesli köftelerim için patateslerimi haşladım. Kabuklarını soydum. Üzerine tuzunu ekleyip güzelce eziyorum. Havanınız varsa havanda dövebilirsiniz. Köfte daha kuvvetli olur. Ben de olmadığı için patates eziciyle ezdim. Bir su bardağı ince bulgurumu kasama aldım. Bir yemek kaşığı salça ve bir yemek kaşığı biber salçasını ekledim. Yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. Ben köftemi yaklaşık 15 dakika boyunca yoğurdum. Salçaları karıştırdıktan sonra güzelce yoğurdum. Daha sonra su ekleyerek yoğurmaya başladım. Yoğurduğum kase kilden hem daha güzel olmasını sağlıyor. Yumuşacık, kremsi kremsi oluyor. Köftem yoğrulduktan sonra patatesimin yarısını üzerine ekliyorum. Patatesime de bir tatlı kaşığı kimyon ekledim. Patatesi köfteyle iyice karıştırıyorum. Dediğim gibi eğer patateslerinizi havanda döverseniz köfte daha kuvvetli oluyor. Patatesin diğer yarısını da ekliyorum. Tüm malzemeyi güzelce karıştırıyorum.
Köfteyi ne kadar çok yoğurursanız o kadar güzel oluyor. Köftem hazır. Kaseme zeytinyağı aldım sıkımları yapabilmek için. Ellerime buladım. Mandalina büyüklüğünde parçalar kopartıp şekil vereceğim. Daha sonra tabağıma dizeceğim. Ben böyle şekil verdim. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Tekrardan göstereyim. Tabağıma dizdim. Kenarlarına gelecek şekilde. Tam ortasına da Arap kebabından koyacağım 2 kaşık. Arap kebabını da koydum. Üzerine maydanozla süslüyorum. İnce doğranmış maydanozumu da ekledim. Yemeğim servise hazır. O kadar lezzetli, o kadar güzel kıvam oldu ki. Kesinlikle denemelisiniz. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmazsanız sevinirim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.